Merhabalar, ben D M D kas hastası Yiğit Elman'ın babası İsmail Elma.
Ben D M D kas hastası Yiğit'in annesi Rabia Elma.
Bu kampanya sürecinde de, e, henüz daha yüzde yirmi altılara ulaşabildik. İlçe şartları, sesimizi duyurmamız lazım. Sizlere ihtiyacımız var. Yiğit'in hastalığı sınır yaşta. Bu hastalığın bu çocukları maalesef erittiği yaşta. Yiğit'in zamanı yok, vakti yok. Bir an önce Dubai'deki ilacına ulaşması lazım.
Yiğit on yaşında D M D musküler distrofi hastası. Yiğit şu an on yaşında ve sınır yaşta. Yiğit'in hastalığı beş yaşında teşhisi konuldu. Bacak kaslarındaki şişlikler sebebiyle doktora götürdük ve bir kas hastası olabileceğini söylediler bize. Konya'ya götürdüğümüzde bir araştırma sonucu artık Yiğit D M D kas hastası olduğu ortaya çıktı.
İlaclara ulaşabilmesi için de size ihtiyacımız var. Lütfen duyarsız kalmayın. Duyarsız kalmayacağınıza inanıyorum. Yiğit'in sizlere ihtiyacı